Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Konya'ya gelişi şehirde büyük bir heyecan oluşturdu. Geçiş güzergahındaki caddelerde adeta insan seli vardı.
On binlerce Konyalı'nın heyecanlı bekleyişi caddelere yansıdı. Kalabalık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı saatlerdir bekliyor. Kaç saattir Kaç?
feda olsun. Biz Orucuz. Şevval ayı için feda olsun. Saat birden beri buradayız.
Siz kaç saattir?
Üç, üçten beri buradayım ben de.
Sen kaç saattir buradasın?
İki saat falan oldu neredeyse. Heyecanlıyım.
Üç saattir buradayız. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ı bekliyor. Dünya liderini bekliyoruz.
Heyecan var mı abla?
Olmaz olur mu? Kalbim küt küt atıyor. O benim yavrum, o benim kuzum, o benim.
Otobüsü durduracak mıyız?
Aha, aha imkan varsa durduracağız inşallah.
Ben üçten beri buradayım. Tayyip Erdoğan'ı bekliyorum. Canımız feda olsun Tayyip'e.
Heyecan var mı heyecan?
Oo, hem de nasıl? <laughs>
Erdoğan'ın uçağının havaalanına inmesiyle heyecanlı bekleyiş zirveye ulaştı. Aracıyla caddeden geçen Erdoğan vatandaşları selamladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otobüsü geldi ve vatandaşları selamlıyor. Heyecanlı kalabalık Cumhurbaşkanı daha yakından görebilmek için adeta yarışıyor.
Zaten dünya lideri. Bunu bırakıp da ne yapacağız Allah'ın izniyle?
Yeni bir Türkiye için, geleceğimiz için, çocuklarımız için haydi Konya, haydi bir daha!
Heyecanlıyız. Ee, özellikle de miting alanı çok kalabalık.
Seni beni, gemideki dümeni, tarladaki dikeni, dünyada olup biteni, bahçedeki gazı, erkeğin nazı, insandaki nazı, Recep Tayyip Erdoğan'ı yaratan Mevlam'a hamdü senalar olsun.
Aynı coşku miting alanında da yaşandı. Alanı dolduran Konyalılar Erdoğan'ın gelmesini heyecanla bekledi.
Kılıç Arslan Meydanı saatler öncesinden dolup taştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görmek isteyenler parklarda bekledi.
Çocuklarımızla yılmadan buradayız her daim Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'ın yanındayız. İnşallah kazanacak.
Erdoğan dünyalar durduk sıra dursun.
Genci yaşlısı, kadını erkeği yediden yetmişe tüm Konyalılar muhteşem bir coşkuyla Recep Tayyip Erdoğan'ı karşıladı. Konya Kılıç Arslan Meydanı Erdoğan'la Konya'nın büyük buluşmasına şahitlik etti.
Tanımayız bu ülkeden başka bir vatan. Bu milletin göksündeki din ile iman. İşte önümüzde başkomutan. O da Recep Tayyip Tayyip Erdoğan.